Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, tavukların altına toprak attık. Yani biraz daha içeride, yani Jilet Kamil'i biliyorsunuz dışarı pek fazla salamıyoruz. Biz de yani yorumlara göre dedim ki bari altına toprak atalım. Başar abi de zaten söylemişti, ona da buradan selamlar olsun. Şimdi bakalım nasıl hayvanımız rahatlamış mı diye. Evet, Jilet Kamil, şöyle açalım arkadaşlar. Evet kardeş, ne yaptın ya? Ne yapıyorsunuz ya böyle? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi altına e, toprak serdim. Gayet de güzel oldu. Şimdi hayvanımız zaten içeride. Dedim ki hem eşinsin, e, hem kokuyu hapseder, tırmıkla uğraşırız falan. Her her gün kazıyorum yani altındaki betonu. E, o yüzden de biraz da yoruluyorum. Sıkıntı oluyordu. Başar abi de böyle bir şey önerdi bana. E, sağ olsun. Zaten eskiden böyle de yapıyorduk ama olmuyordu arkadaşlar. Şimdi yine tekrardan altına toprak serdik. Hayvanımız içeride de rahat edebilecek. Zaten e, hayvanımız rahat etsin diye uğraşıyoruz. Altına da toprak serdik. Şimdi tefoyu da mesela salamıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim tefonun yanına. Kovalarla taşı taşı yani öldük. Ee, şimdi tefocan tefocan hala yumurta yok. Evet, kızlarımızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Altına da toprak e, buraya da serdik. Ee, öbür kümesleri de aslında sermek lazım. Biliyorsunuz dışarı pek fazla salamıyoruz bunları. O yüzden biz de böyle e, şey yapalım dedik. Altına toprak atalım dedik. Hem pisletince tırmıkla bir daha bir daha bir daha, hani her gün iki günde üç günde bir temizlemektense en azından e, toprağı bir tırmıklarız arkadaşlar böyle. E, ondan sonra düzelir yani, pislenmez pek fazla. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlarımız da güzel maşallah ya. Şunun kaç santim olduğunu bir gün ölçeceğim sizlerle beraber. Ee, şöyle görüyorsunuz bir, iki, üç, dört şuraya kadar geliyor maşallah. Ben ölçeceğim onun boyunu da bir gün bakalım, belki elli santimden fazladır yani altmış santim de olabilir, bilmiyorum da neyse. Şimdi şöyle gidelim civcivlerimizin yanına arkadaşlar. <laughs> Civcivler biliyorsunuz çıktı, çok da tatlılar. Buraları da böyle temizledim. Ee, gittim tel aldım arkadaşlar. Şöyle komple telle kapattım. Şöyle görüyorsunuz on numara oldu. Buraları temizliyorum. Ee, dediğim gibi şuraya değişik bir şey yapacağım yani. Şurayı kullanmam lazım. Şöyle şuradan şöyle enteresan bir kümes yapıp şunu yıkacağım. Ee, şöyle şu arkaya tuğla öreceğim arkadaşlar. Şuraya enteresan bir şey yapacağım yani. Bilmiyorum, güzel bir şey yapmak istiyorum yani. Ee, şöyle civcivlerimizde onlara da bakalım şöyle arkadaşlar sizlerle beraber. Bu arada iki tane ispenç tavuğu Mehmet'e verdim. Rica etti, dedim vereyim. Ee, zaten yakında biliyorsunuz. Arkadaşıma verdim iki tane tavuğu. Ee, bir de Samet kardeşimize iki tanesini vereceğim. Necmi ile bir tane tavuğu vereceğim. Takas edeceğiz. Bir tane normal köy horozu, kırma horoz alacağız ondan. E, tavuklarımıza biliyorsunuz horoz lazım zaten. E, burada ilk bir tane, iki tane horozumuz var. O da daha genç yani eşlemeye çalışıyor. Birisi iyi ama öbürü biraz sıkıntılı. E, şimdi onun yerine bir tane daha horozumuz olacak inşallah. Kızımız da gayet güzel bir şekilde e, bunları besliyor. Şunların tatlılığına bakar mısın ya? Çok güzeller gerçekten. İnşallah eşinirken bir sıkıntı olmaz. E, bunun da altını böyle ne diyeyim size, toprak atmak istiyordum da civcivler var diye biraz daha zor <laughs> toprak atmak.
Bütün kümeslere sıkıntılı ama yavaş yavaş arkadaşlar yapacağım. Civcivlerimizin keyfi yerinde. Hırçoya da yeni bir tane kafes arkadaşlar geldi. Onu da gittik e, oraya koyduk. Şimdi onun yanına da gideceğim. Değil mi lan Jilet Kamil? Beyaz horoz gelmiş, salayım seni. He? Gidip döveceksin mi? <laughs> Neyse. Şöyle ya burası artık bunlara da artık yani bunun altına da e, toprak atmam lazım arkadaşlar. Yani e, her gün temizliyorum, gene de pisleniyor. Betonda biraz sıkıntı oluyor. O yüzden e, benim için de çok yorucu oluyor, sıkıntı oluyor. Bak hayvanlar ne güzel eşiniyorlar. Yani eşinmiyor, toprakta bir şeyler arıyorlar. E, gayet güzel oldu yani bu bu fikri de Başar abimiz verdi sağ olsun. E, şu kızımızdan bekliyoruz arkadaşlar yumurtaları. E, az günü kaldı yani, belki beş gün falan kaldı. İnşallah o da çıkacak. Bit tozu aldım. E, yine hot dog kullanıyorum ben bit e, ilacı olaraktan arkadaşlar. Şöyle şu kapımızı açalım. Bu niye böyle kapanmış ya? He kızlar, şunu şöyle bir sistem yaptım. Şunu şuraya takıyorum. Evet. Şimdi buraları da aslında buralara da komple toprak, içeriye toprak atmak. Daha dün temizledim görüyorsunuz. Aslında komple toprak mı atsak ya? Ne yapsak? Yumurtlayacaksın mı? Hadi yumurtla bakalım. Bir, bir tane mi var altında? Bir tane var, bir tane daha geliyor. iki. Şöyle yumurtalara da bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi e, şunları buraya aldım. Şöyle bir şey yapıyordum, devam ediyordum da işte oraları temizliyordum arkadaşlar. Toprak at, bir şeyler yap. E, biraz yorucu geçti. Şöyle şurayı da yıktım arkadaşlar. Oradaki tahtalardan işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burasına da e, değişik bir kümes yapabiliriz yani. Yani bakalım, şuraya da kullanmam lazım. Şöyle zaten biliyorsunuz portakal ağaçlarım var burada. Portakal, mandalina. E, şuraya kadar yapabilirim yani. Şöyle elimle göstereyim. Şöyle şuraya kadar şöyle bir tane salmalı kümes yapacağım yani gibime geliyor. Bakacağız inşallah yaparız arkadaşlar ileriki zamanlarda. Şimdi gidelim. O kümese zaten bir şey koymuyoruz şu anlık. Ee, o yorum atmış birkaç tane kardeşimiz. Abi güvercin besle demiş. Ee, bilmiyorum bakalım, belki süs güvercini bulursak. Maşallah hindime. Süs güvercini bulursam arkadaşlar onları da yani onlara da güzel öyle bir özel bir kümes yapabiliriz yani. Değişik bir şey yapabilirim. Şimdi bu arada ördekleri de ver, veriyorum arkadaşlar. Ördekler de artık e, beni şey etmiyor yani. Tam böyle nasıl diyeyim size, ilgilenemiyorum. Ya bir de su, suyu koyuyorum. iki dakikada bir çamur ediyorlar. E, bu da beni <laughs> harbiden zorluyor. Habire sularını temizlemem lazım. Yani te temizlemem gerekiyor. Değil mi kız? Gel gel bak şimdi, gel seni ben öpeyim. Gel vallahi gel bir kere öpeyim. Gel. Baba hemen hemen oturuyor. Hemen oturdun ya. Hemen oturuyorsun ya. Öpeyim mi seni bir kere? Sabahtan beri öpüyorum arkadaşlar benim hindimi. Ee, yani bir tane erkek bulamadık. Vallahi ya ne bileyim, Tekirdağ'da erkeği olan varsa şöyle bakalım arkadaşlar. Oo güzel. Bir tane yumurtası var. Yani e, tavuklardan güzel yumurtluyorsun. Benim kızım tavuklardan güzel yumurtluyor. Bu ne? Bu ne ya? Tatlısın senin ya. Maşallah gerçekten de e, bundan sonra biraz daha hindiye yöneleceğim arkadaşlar. Bakacağız. Şimdi ulan hırço üçkağıtçı seni. Sabahtan beri gelip burada yatıyorsun he. Şöyle seni şerefsiz. Bunu da e, yıkayacağım arkadaşlar. Geçen e, batırmış üstünü, şöyle göstereyim. Boya verdi biraz. Yani zayıf duruyor ama ya abi veriyoruz yani, ne bileyim.
Normal dana ciğeri de veriyoruz. Yani geçen bir poşet getirdim. Hem buna hem Luffy'ye e, ne bileyim beyin veriyoruz. Yani bayağı bir şey getirip veriyoruz ama ne bileyim şöyle zayıf duruyor yani. Biraz akşamları salıyorum bu arada. Dün akşam da saldım, eve kadar takip etti beni, kovaladım anca geri geldi. Yani araba maraba çarpar diye de çok da korktum. Açıkçası ne söyleyeyim. O yüzden de salmak da istemiyorum yani. E, hani burada yol kenarı olduğumuzdan dolayı arkadaşlar biraz sıkıntı oluyor. Yani salıyorsun. Ya kimisi geliyor tutuyor arabaya atıyor götürüyor çalıyor biliyorsunuz yani. Hani e, bir tane vardı zaten bizim e, mastimiz. Onu zaten hemen çaldılar. E, yani bunu da işte şey etmek istemiyorum. Ne bileyim salmak da pek fazla <laughs> istemiyorum. Gidiyor arabaların oraya falan. Hani çarparsa gerçekten de çok üzülürüm yani. O kadar hani sevdim bu köpek gerçekten. Bir de erkek olması benim için daha iyi. Çünkü lan, lan terbiyesiz herif. Ne sen lan iki dakika sevdim seni şey diyorsun. Ee, yani erkek olması gerçekten güzel benim için. Ee, ne bileyim erkek köpek daha iyi. Çünkü öbür dişi köpeğimizi biliyorsunuz arkadaşlar, Luffy. Onu da vermedik, vermiyoruz da. Bakın şimdi Luffy'yi ben buraya bağlamıştım. Şuradan bak telin altından öbür erkek köpekler kaldırıp geliyordu. Oğlum ne yapıyorsun ya? He babam ne oldu? Ne oldu güzelim benim? He? Bakayım gözlerine ne oldu senin öyle? He bakacağım bakacağım. Oğlum şunu yerim yerim. Şimdi evet arkadaşlar bu köpeğimiz şöyle kalsın. Bunun da yeni kulübesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten yağmur etkilemiyor. İçine de bir tane e, böyle nasıl diyeyim size? Bak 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 yaramaza bak. İçine de böyle bir yorgan tarzı bir şey koyacağım. Minder falan bir şey koyacağım. E, böyle gördüğünüz gibi kulübesi de böyle yani eski e, civciv kafesi. Sağ olsun Mustafa abi getirmişti. Ben de dedim ki böyle köpeğin e, hani köpeğe bir kulübe olsun dedim ya böyle. Sağ solu kapalı, en azından rüzgardan korunur. E, üstünde zaten çatısı var arkadaşlar, görüyorsunuz. İçine de bir minder koyacağım. Ondan sonra köpeğimiz burada takılacak. E, büyüyünce de bakalım artık kümese biraz daha yakın olacak. Yani oraya biraz daha yakın bağlamam lazım. Ya da akşamları salsam bu sefer de milleti milleti gıtlayacaksın mı? He, milleti ısıracaksın mı? He, üçkağıtçı. Aslında arkadaşlar öbür kanalımı da e, böyle köpek kanalı yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Onları da aşağıda yorum olarak belirtirseniz e, sevinirim. Uuu, maşallah maşallah. Bakalım belki akşam sana gene ciğer çıkar. Ciğer çok pahalı oğlum. Ciğerin böyle yanmış yerlerini e, biz orada ayıklıyoruz arkadaşlar. Yanmış yerlerini de bunlara geçiriyoruz bu üçkağıtçılara. Beyin falan oluyor işte e, falan fistan getiriyoruz neyse. Şimdi şöyle şuraya da bakalım abi ya şunlar gerçekten çok güzel büyüdüler. E, biraz sık dediğim gibi. İnşallah buradan salata yiyeceğiz. Birkaç tane abim yazmış. İnşallah yeriz diyor oradan salata. Bakalım yani belki e, toplayacağız yani şunlardan. Ya bak şöyle görüyorsunuz. Bak tam şurada bir tane salata var görüyorsunuz. Çok fazla var da şöyle güzelce salatalar da büyüyor. E, bilmiyorum belki üstünü de açarız çok fazla uzarsa. Sırık salata diye aldık ama ne bileyim böyle kendimize bu kadar küçük bir şey yaptık.
Yani işte bu da tecrübesizlik oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz yani, değil mi? Gayet güzel oldu. Hırço ben gidiyorum kanks. Tamam, akşam yine salacağım seni abi ama korkuyorum işte araba çarpacak diye. Gerçekten korkuyorum yani araba çarpar diye. Ya yol kenarı arkadaşlar, buradan şöyle çıkıyor, bir şeyler yapıyor. O yüzden de sıkıntı. Hindi yavruları da şöyle göstereyim sizlere. Hindi yavrularımız da on dört tane var arkadaşlar. Gayet güzel. Bir daha yemleyeceğim. Vallahi döveceğim bak seni ha. Kur'an çarpsın döveceğim seni ya. Ya civciv yemini tamam seviyorsunuz da abi olmaz böyle ya. Buraya döküyorum ve vallahi bitiriyorsunuz yani. Yazık günah değil mi? Ha, bir tane horozun bu var. Bir tane daha var da onlar da işte ne bileyim o da daha genç olduğundan eşleyemiyor hayvanlara. Ee, işte Samet'le takas edeceğiz ispençleri. Bir tane horoz alacağız ondan koyacağız arkadaşlar burada tavuklarımızı eşlesin. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.